Merhaba arkadaşlar, bugün Survivor var ama yere değersem ölürüm oynuyoruz. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi ben yere değersem direkt otomatikmen öleceğim. O yüzden bu lavlı yeri seçtim. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp abone olmayı ve yorum bildirimleri açmayı unutmayın. Abi ne şanslıyım be. Ne şanslıyım, ne şanslıyım. Evet arkadaşlar, benim gittiğim kilometre bayağı çok olabilir. Şimdi birazdan onu da göstereyim. Hayır, kilometre. Ha, bu arada birini yok etmişiz. Çok güzel. Oo. Tamam abi, kolay anlarız. Hadi. Biraz insaflı ol be. Tamam, ha, tamam. Vay, şeye bakın arkadaşlar, adama. <laughs> Hop. Hop. Koş koş. Hop. Hop. Şimdi. Oo. Full de full yaptık. Allah. Anam. Anam. Böyle böyle çok zor. Wow, buradan bir şey de kazanıyormuş. Şey, anahtar. Daha yeni öğrendim de. Arkadaşlar bayağı gittim. Bayağı bayağı bayağı. Allah. Görmedim. 24. Arkadaşlar tıkına yaklaşmamışım. Tıkına.
On this final
Reklam seni var ya, seni seni seni. Reklam geç reklam. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Dur şunu almam lazım. Ama reklamlar yanlış. Ama gerek yok. Arkadaşlar kilometrem. Bakın.
Bakın. Arkadaşlar sol üstte para ve anahtar var ya, ondan altına bakın. 145 bin kilometre. Arkadaşlar 145 bin kilometre nedir? Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş. Sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video geldiği gibi tik tak haberiniz olur.